Pinokyo otuz ikinci Bölüm. Pinokyo yeniden kuklaya dönüşünce. Adam bir saat sonra eşeğin boğulduğunu düşünerek halatı çekmiş. Çekmiş ama karşısında ölü bir eşek değil, canlı bir kukla bulmuş. Meğer mavi peri balıkları Pinokyo'nun imdadına göndermiş. Balıklar da kuklanın üzerini kaplayan eşek kılığını yemişler. Pinokyo da gene eski haline dönmüş. Adamın şaşkınlığından faydalanan Pinokyo bağını çözerek yüze yüze oradan uzaklaşmış. Yakalanma korkusuyla kulaç üstüne kulaç atmış, epey açılmış. Ama bir de ne görsün? Adını defalarca andığımız amansız köpek balığı ona doğru geliyormuş. Pinokyo kaçmaya çalışmış elbette ama köpek balığından kaçmak ne mümkün? Kendini bir anda koca balığın ağzında bulmuş ve korkudan bayılıvermiş. Ayıldığında kapkaranlık bir yerdeymiş. Kulak kabartmış ama çıt çıkmıyormuş. Ara ara şiddetli bir esinti hissediliyormuş. Pinokyo esintinin nereden geldiğini başta anlayamamış. Sonradan bunun amansız köpek balığının ciğerlerinden geldiğini fark etmiş. Cesaretini toplamaya çalışan Pinokyo en sonunda dayanamamış. Gözyaşlarına hakim olamamış. Bir yandan ağlıyor, bir yandan da "İmdat, imdat, kurtarın beni" diye bağırıyormuş. "Seni kim kurtarsın, buradan çıkış yok" diyen bir ses duymuş. "Kimsiniz?" diye sormuş Pinokyo karanlıkta. "Benim, keskin kulak ton balığı. Seni de, beni de senin gibi amansız köpek balığı yuttu. Bizi buradan kimse çıkaramaz. Sen ne balığısın?" "Balık değilim, zavallı bir kuklayım." "Peki, madem çıkış yok ne yapacağız?" "Bizi sindirmesini bekleyeceğiz." "Ama ben sindirilmek istemiyorum." "Ben de istemiyorum fakat başka çare yok. Kaç kaçabilirsen ama kaçış yok. Bil ki amansız köpek balığının uzunluğu bir kilometreden fazladır." O sırada Pinokyo uzaklarda minik bir ışık görmüş. "O ışık da ne?" diye sormuş. "Buradan nasıl kaçabileceğimi öğretecek bir balıktır belki." Kuklanın umudunu söndürmek istemeyen keskin kulak ton balığı, "Dilerim öyledir evlat, bahtın yolun açık olsun" demiş. İkimiz, ikimizin de keskin kulak ton balığı. Eğer çıkmanın bir yolunu bulursan belki sen de çıkarsın. Keskin kulak ton balığıyla selamlaşan Pinokyo ışığın izini sürmüş.